Karşı taraf Kamuran Bey de amca da bir ortayı bulalım istiyor. Hatta en son dün şunu söylediniz siz Kamuran Bey. Yani gençler de evlilik öncesi bu malla ilgili olarak bir şey talep etmeyeceğimle ilgili sözleşme imzalayacak Ahmetcan demiştiniz. Şöyle yapalım. Ben Esma ile Ahmetcan'ı çağırayım, hemen konuşalım gençlerle. Gelir misiniz lütfen? Ha, Esma'yı bugün iyi gördüm şükür.
Kolay gelsin.
Kendine gelmişsin kız. İyi olmuşsun yani. Ha? Bebeği seveyim mi? Kaç aylık?
8 haftalık.
Ay çok tatlı, çok şeker. Hadi bakalım geç. Şimdi sevgili Esma'cığım, senin doktorunla konuştuk. O doktorunla söylediklerini birazdan ekranlara getireceğim. Ama ben öncesinde senin evlatlık aldıktan sonra ailen, Fatma teyze, kocası Recep'le beraber, Kamuran Bey'in de abisiyle beraber büyüdüğün evi çok merak ettim, orasını. Sevgili Melisa muhabirimiz oraya gitti. Senin yaşadığın ama senin için hiçbir şekilde olumlu anıları yokmuş oranın. Bir ben şöyle bir izlemeni istiyorum. Hiç mi olumlu anın yok? Hiç mi? O kadar kötü mü geçti orada çocukluğun? Çünkü bak bir şey söyleyeceğim tatlım benim. Evlatlık almak çok da çok özel bir şey bence. Yani herkes buna cesaret edemez. Seni kabul etmişler, bağırlarına basmışlar. Orada Fatma teyzenin, tabii Kamuran Bey de şunu söylüyor. Sevgisini gösteremedi, yani hissettiremediğini düşünüyor. Bunu da yani kötü niyetli yapmadığını düşünüyorsun. Ben öyle düşünüyorum. Yani kötü niyetli değilim, gösteremedi.
Evet, evet, aynen.
Fatma teyze de sevgisini gösterdiğini düşünüyor. Şimdi ben yaşadığın yeri çok merak ettim. Melisa'yı gönderdim oraya. Melisa orada bir çekim yaptı. Bir getirelim mi ekranlara? LED'e verelim Hakan. Ekrana verelim lütfen.
Biz bugün kameraman arkadaşım Serkan Öğütlü ile birlikte İzmir Tire bölgesindeyiz. İzmir Tire bölgesine neden geldik? Çünkü Esma'nın canlı yayında anlattığı, çocukluğunun geçtiği ve Fatma teyzenin evi olan yere geldik. Burası 20 dönümlük bir arazi. Buradaki komşularla da konuştuk. Şu an Fatma teyzenin evine doğru gidiyoruz. Sağda solda araziler var. Buranın hepsi Fatma Hanım'a ait araziler. Burada buğday ve arpa yetişiyormuş. Bunların bilgisini aldık. Şu an hızlı bir şekilde eve doğru ilerliyoruz. Esma'nın tamamen çocukluğu bu evde geçmiş. Hatta Esma'nın canlı yayında size bahsetmiş olduğu kuyu da bu evin hemen sağ tarafında. Orayı da göstereceğiz size. Şu anda eve doğru ilerliyoruz. Burası ağaçlarla dolu. Aslında hayvanların çok güzel bakılabileceği bir alan. Çünkü yeşillik dolu. Hemen karşısı Fatma teyzenin o bahsedilmiş olan evi. Şimdi size evi göstereceğiz. Evin içine giremiyoruz çünkü yedek anahtarımız da yok. Bunu sorduk. Fatma teyzeye de sorduk. Ancak evin içine giremiyoruz. Burası evin bir diğer kısmı. Hayvanların da olmuş olduğu yer.
Normalde Fatma teyzenin burada 117 tane hayvanı varmış. Ancak şu anda sadece göstereceğim 2 tane inek ve bir tane horoz kalmış durumda. Hemen ilerleyelim. Bu bölümde traktörler var. Bakın hayvancılık için aslında çok güzel bir bölge. Çünkü her yer yeşillik ve büyük. Büyük bir alan. O kadar hayvan arasında hatta bize doğru geliyorlar Didem Hanım. 2 tane inek kalmış durumda. Bunlara da Fatma teyzenin 2 tane ineğine de şu anda Esma'nın ilk eşi olan Rasim bakmakta. Didem Hanım devam ediyorum. Bu arazi görmüş olduğunuz gibi ileriye doğru devam ediyor. Büyük ihtimalle ben de birazcık buraya yabancıyım ama hayvanlar için oluşturulmuş bir yer diye düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir hayvan kalmamış durumda. Yani Fatma teyzenin evinde şu anda sadece 2 tane çok tatlı bir inek, bir de bir tane horoz kalmış durumda. Bunların hepsine de Esma'nın ilk eşi Rasim bakıyor. Hatta o horozu da gösterelim. Bu taraftaydı ama. Burada traktörler var. O horozu hemen göstereceğim. Buradaydı, bu taraftaydı. Evet, buradalar. Hatta 3-4 tane horoz varmış. Pardon. Didem Hanım, burada 3-4 tane horozumuz var. Bunlar da Fatma teyzeye ait. Şu an kaçıyorlar bizden ama. Bu hayvanlar da Fatma teyzenin kendi bakıp beslediği hayvanlar. İşte burada, bu evde Esma'nın küçüklüğü ve çocukluğu geçti. Esma bu evi çok tatlı anılarla anlatmıyor. Esma'nın burada anlattığına göre kabusları yaşanmış. Özellikle bir kuyu kabusundan size bahsediyor. Annem beni küçükken bir kuyuda gerçekten sallandırdı dedi. O kuyuyu biz bulduk ve sorduk. Ama kuyunun üstü öncelikle betonla, daha sonrasında da toprakla kapatılmış durumda. Şimdi o kuyuya doğru gidiyoruz. Evin hemen arka kısmında sağ tarafında bulunan bir kuyu. Özellikle bu kuyunun yerini biz Rasim'e sorduk. İlk kuyuyu sorduğumuz zaman Rasim bize burayı gösterdi, bu bölgeyi gösterdi. Normalde kuyu Esma'nın annem beni salladı, kuyuda salladı dediği bölüm tam olarak burası. Burada birkaç tane daha kuyu olduğu söylendi ama üstünün hepsinin kapatılmış olduğunu, önce zeminle kapatılmış, betonla kapatılmış olduğunu, daha sonrasında üstüne toprak dökülüp hayvanların burada yaşadığı söylendi. Burası da evin hemen arka kısmı. Görmüş olduğunuz gibi burada büyük bir arazi var. Bu arazinin hepsi Fatma teyzeye ait.
Ben ona Didem Hanım elin kira tarlasını 2 dönüm diktim.
Ne oldu?
Benim eşim vergi dairesine her gün geldi gitti. Sazlardan ev ettim. Ben o malları biriktirirken yine annesi 75 yaşında kadın beni yardım etti, öyle biriktirdim. Beraber çalışıyorduk. 24 sene beraberliğimiz var. Eğer bunlar birden bu satıcı çıkardıysa bir taş taş üstüne koymayan bir insanın Nasıl mal biriktirdiğini bilmez. Hangi erkeğe getirdiyse yanıma aldım. Çocuğumla duracağım diye. Hangi erkeğe getirdiyse hatasını bakmadım. Babası ona dön ben bunları ışıltılı görmüyorsun çocuğum. Hatayla kusurumdan benimsin. Bu çocuğun günahı seni yeter. İşte doğurdu. Ben olmasaydım, ninesi olmasaydı ortaya kalacaktı. O çocuk bir seveni gördüm, benim annem yok. Benim annem yok diyor. Doğursun.
Yapmaz,
Diye çocuk ya.
Ha.
yapmaz. Yapmaz onu.
Gör bak Didem Hanım, bunun sıkıntı var.
Bir dakika dinle. Şimdi doktorun dediğini ben paylaşacağım birazdan sizlerle.
Ha.
Bir bekle lütfen. Biz doktora söyle tatlım.
Şimdi Didem abla hayvanları satacağım bilmem ne ya da malları satacağım diye şey yapıyor ya.
Söyle bir tane. Bu hayvanları kim sattı bir tane?
Evvel annem sattı. Ben 5 tane sattım.
Didem Hanım.
2 tanesini kesti.
Ama dur Esma konuş. Kaç hayvan vardı?
Bakımsızlıktan.
Kaç hayvan? 100 tane var.
Vallahi bilmiyorum. Bu daha önceden sattı.
Çok güzel bir çiftlik yani. Vallahi çiftlik yani.
Ben oraya tek
Ben bunu
Dur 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 Fatma teyzeciğim.
elin kira tarlasında.
bu Mestan'ın boynu inek sağdığı yerde Mestan'ın kafasını doldurdu. O da hayvanları devret, ben hayvan mayvan istemiyorum. Hayvanları devretmeyecektim. Çünkü annemin oğlan kardeşlerine baktığında mal kaçırdığını bildiğimden hayvanları devretmek istemediydim.
Bunlar kendi hayvanları kendinden artık. Kendi bak hayvanlarına bakamıyorlar.
Ama beni baskıyla devrettirdiler.
Didem Hanım bizim ineğimiz var, koyunumuz var, keçimiz.
Yenge diyor ki bizim her şeyimiz var diyor.
Her şeyimiz var. Bizim koyunumuzdan tut,
Hayır Didem abla.
Hakan yengeyi gör.
keçimizden, ineğim ve üç tane
Hayır Didem abla.
Bir dakika.
oğlum var, hepsi meslek sahibi.
Bir şey diyeceğim. Araya kimse girmesin.
İhtiyacımız yok çünkü.
Bir dakika.
13 tane geçen sürdüler.
Bir dakika.
Turşuyu döktüler. Onun parası nerede?
Sor söyle bana.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi Ahmetcan'ın şöyle bir teklifi vardı. Kamuran Bey de ortayı bulmaya çalışıyor. Dedi ki ben bir sözleşme imzalamak istiyorum. Evlilik öncesi o mallardan bir şey talep etmeyeceğim. Şimdi açık söylemek gerekirse Kamuran Bey, şimdi ben suları bulandırmak istemiyorum. Bir orta yolu bulmaya da çalışıyorum. Ben iki tarafa da üzülüyorum. Ama şunu yapabilirler. Şeytanın avukatlığını yapayım. O malları satar, yeni bir mal alır. Bunlar da evlilikten sonra olduğu için Ahmetcan yine onlardan hak talep edebilir.
Şimdi
Yol göstermek gibi olmasın ama.
yol göstermek değil. Biliyorsun her tapunun bir numarası vardır.
Ama olsun, satacak ya
O
Bir tek.
onları.
tapu numaralarını,
Çalıştım kızım falan de.
avukat hanım daha iyi bilir de.
Ben anlatayım mı?
Yok hayır, hayır, şöyle yapıyoruz.
Evet, bir zahmet. Bir zahmet.
Şöyle yapıyoruz. Ama öte yandan ben doktorla da konuştum. Onu da söyleyeyim. O da çok önemli. Nedret Hanım'la, Esma'nın çocukluk doktoruyla konuştuk. 10 yaşında bakmış sana. Daha sonrası büyüdükten sonra zaten yetişkin doktoruna gitmen gerektiğini söylemiş. <laughs> Demiş ki destek eğitim alması gerekiyor. Bir psikiyatrise görünmesi gerekiyor. Bir psikiyatrist desteğinin mutlaka Esma'ya verilmesi gerektiğini söylüyor. Esma'da travmalar var, evet. Bu psikiyatrist desteğini, Esma'cığım o psikiyatrist desteğini almak ister misin?
Çok gelen gidiyor Didem Hanım.
Neyse sen bir düşün. Sen de o mal teklifi bir düşün.
Ben